otuz bir Mart bin sekiz yüz altmış beş Yusuf Efendi'nin vefatı. Mutasavvıf. Şumnuludur. Nakşibendi meşayihinden ve ilmi kıraat mütehassıslarındandır. bin iki yüz seksen iki bin sekiz yüz altmış beş tarihinde Edirne'de irtihal ederek Buçuktepe kabristanına defnedildi. Kur'an-ı Kerim'in cem'i ve tertibi hakkında İman fi Cem'il Kur'an isminde bir eseri vardır. Şeyhlik seviyesine yükselmiş olmakla birlikte tasavvufa dair eseri yoktur. Kur'an ilimleriyle ilgili de olsa telif sahibi olması itibarıyla biz kendisini müellif mutasavvıflar meyanında zikrettik. Osmanlı müelliflerinin zikrettiği bu on müellif mutasavvıftan başka Bulgaristanlı müellifler vardır. İstanbul Kütüphane kataloglarına şöyle bir atfı nazar edildiğinde hemen göze çarpıveren müellif mutasavvıflardan bazılarını eserleriyle şöylece sıralayabiliriz. Bunlardan Köstendilli Ali Efendi, Halveti meşayihinden bir zat olup Üsküdar'da metfundur. Şakayık Zeylinde İsmet Efendi onun hakkında bilgi vermektedir. Bulgaristan'dan yetişen mutasavvıflarla ilgili genel bir rakam vermek uzun araştırmalar gerektiren bir husustur. Ancak İstanbul ve Anadolu'da bulunan tarikatların hemen hepsinin Bulgaristan'da tekkeleri ve temsilcileri bulunduğu biliniyor. Özellikle Halvetilik ve Celvetilik bunların başında gelmektedir. Celvetiye tarikatı, Piri Aziz Mahmud Hüdayi'nin Anadolu'da ve Balkanlarda görevlendirdiği altmış dört halifenin on kadarının Bulgaristan topraklarında istihdam edilmesi bu konuda bir fikir verir.